Arkadaşlar beş yüz sekizin motorunu dağıttık. Şanzımanını da söktük. Baskı balatayı söktük. Debriyaj rulmanını da değiştireceğiz. O da bozulmuş. Bakın balata parçacıklarını. Bunları değiştireceğiz. Bu araba yarı otomatik bir şanzıman. Çıkar oğlum şan-, baskı balatayı. Bir onu da görelim. Evet. Çıkmadı mı? E sarmış artık. Baksana yapışmış.
Aynen.
Buradan buradan. Levye ver. Ne olmuş böyle bu ya? Demiş böyle. Arkadaşlar bakın hiçbir şey kalmamış. Yani demire dayanmış artık. Talaşlara çıkmış arkadaşlar. Gel oğlum. Bir de trigger'i de söküyoruz şu anda. Trigger'i de sökeceğiz. Evet. Kayışı da değiştireceğiz arkadaşlar. Sentemiz bu şekilde. Buraya geliyor. Üst eksantrik. Bu da e, crank da buraya geliyor. Pompa zaten A V R. İstediğiniz yere takabilirsiniz. Kapat.